Herkese selam olsun dostlar. <clears throat> Essingen'den hepinizi selamlıyorum. <clears throat> Ee, nereye gidiyorum? Arabayı yıkama, yıkatmaya gidiyorum. Yıkamaya değil, yıkatmaya gidiyorum. Çünkü geçen haftaki Zürih'ten geldiğim yolun Zürih'in, Zürih patentli sinekler arabanın camına, ön tarafa yapışmışlar. Onlar Zürih patentli olduğu için biraz kaliteli oluyor arkadaşlar. Onun için elle çıkmıyor. Şimdi bizim orada e, çok kaliteli bir e, araba yıkama yeri var. <clears throat> Oraya gidip bu arabayı bir temizlemem lazım. Hava da kapalı. Güneş bir gidiyor bir geliyor. Yağmur yağacak ama <clears throat> benim bu sineklerden e, kurtulmam lazım arkadaşlar. Onun için hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Yola koyulalım. Evet, kapalı bir Essingen gününden herkese selam olsun. Şu anda arabanın temizlemi, temizliği için araba yıkama yerine gidiyoruz arkadaşlar. Hep beraber gidelim, yolu da görelim. Bu gideceğim yer e, çok kaliteli bir yer, çok güzel yıkıyor. Parasına göre yıkıyor. E, ben arabayı ya elle yıkıyorum arkadaşlar ya da böyle bir kaliteli bir yer buldum, oraya gidiyorum. Onun haricinde benzincilere falan gitmiyorum. Çünkü onların suları, biliyorsunuz, bu yıkama yerlerinin suları belli bir saatten sonra değişiyor. O saati geçirdiğiniz zaman, değiştirmediğiniz zaman bir koku yapıyor. Kötü koku yapıyor. Yani aynı suyu devir daim ediyor. E, ne kadar temizleniyor bilmiyorum. E, benim arabam çamur içinde yıkıyor. Aynı su yine geri gidiyor. Benden sonraki arabayı gene aynı suyla yıkıyor. Onun için pek güvenmediğim yerlere ben gitmiyorum arkadaşlar. Aslında otomatik yıkamalara ben sık, çok sık gitmiyorum ama bugün gitmem gerekiyor. Çünkü sinekler çok fena yapışmış. Şöyle bir de geçen haftadan beri kaldı. İyice yapışmıştır. Ancak onları bu benim gideceğim yer temizler. Hava kapalı gördüğünüz gibi. Belki yağmur gelecek ama olsun. En azından sineklerden kurtulacağız. Araba zaten garajda kalıyor. Yağmurla bir arabanın bağlantısı yok. Yolda olmadığı sürece.
Evet, haftaya ayın yirmi sekizinde e, çarşamba günü zannedersem bizim e, Baden-Württemberg'de okul tatili başlıyor. Sıla yoluna gidecekler. Hazırlıklarını yapıyorlar. Benim birkaç arkadaşım da hazırlığını yapıyor. Bu önümüzdeki hafta bayağı sınır kapıları yoğun olacak. Arkadaşlar, pasaportlarınıza, ehliyetlerinize, tarihlerine, evrakların, evrakların tarihlerine, yani, e, sigorta kartınıza, bunları unutmayın. Bunlar çok önemli. Tarihi geçmişse başınızı ağrabilir yollarda. Benim iş arkadaşım, e, geçen hafta polis çevirdi. Kamyon kullanıyordu benim gibi. E, Bulgaristan'da bir arkadaşım. Çok da çalışkan bir oğlan. Geçen hafta polis kontrolüne girmiş. Ehliyetine bakmışlar. Bir ay ehliyetin tarihi geçmiş. Ve ehliyetsiz muamelesi gördü. Şimdi ceza yedi. E tabi araba da kullanamıyor. Kamyon da kullanamıyor. E, depoda çalışıyor. E, bu meyanda gidip doktor kontrollerini yaptırdı. Yeni ehliyetinin gelmesi, resmi çektirdi. Yeni ehliyetin gelmesini bekleyecek. Onun için tarih çok önemli. Hiç umursamıyoruz. Ama bir bakıyorsunuz ki tarih geçmiş. Benim bir evvelki firmamda Spedisyonda çalışıyordum. O büyük anengerli kamyonlardan kullanıyordum. Bir arkadaşım vardı. Onun altı ay geçmiş. altı ay tarihi geçmiş. Ehliyetinin haberi yok. O da bir polis çevirmesinde. O da bayağı sıkıntılar yaşadı. O yüzden sıla yoluna çıkacak arkadaşlar çok önemli. Pasaport tarihleri. Eğer oturum kartınız varsa, Alman pasaportunuz yoksa onların teker teker tarihlerine bakın. Tarihlerine bakmadan çıkmayın. Yakın bir tarihse başınız ağrımasın. Gerçi tarihler son gününe kadar pasaportlar geçerli. Ama çok yakın bir tarihte sizin dönüşünüzü karşılamayacaksa yenisini almadan çıkmayın arkadaşlar. Benim size tavsiyem, havada iyice karardı. Yağmur bulutu çökecek gibi. Bugün otuz üç derece dedi ama belki güneşsiz otuz üç derece olabilir. Şu anda güneş yok. Ben yıkama, e, yıkama işi bittikten sonra orada bir Türk marketi var, Türk kasabı var. Oraya da gideceğim arkadaşlar. Kasap e, arkadaşım, tanıdığım bir çocuk. Ondan iki üç parça. Zaten yalnızım biliyorsunuz. E, yağmur başladı arkadaşlar. Evet, yağmur yağıyor. Yağmur cama vurmaya başladı. Bizim yıkama işi yalan olacak gibi geliyor bana. Bakalım hayırlısı. En azından sineklerden kurtulmuş olacağız. Ya sinekler boya yapıştı, bir de uzun kaldığı zaman problem oluyor. Hadi camı C O C ile temizliyoruz da arabanın boyası biraz zor oluyor. Gerçi bende sinek şeyi var. Ee, temiz insekten e, plege şey, e, mitil var. Sinek temizleyici. Arkadaş yağmur hızlandı arkadaşlar. Yağmur başladı yağma.
Gördünüz mü arkadaşlar, ne niyetle çıkıyoruz, ne e, neye kısmet oluyor. Onun için böyle plan yaptığınız zaman bazen planlar bozulabiliyor. Bu karşıki yolu kapattılar, inşaat var. Buradan soldan gireceğim. O soldaki yoldan devam edeceğim ben. Bakalım ne gösterecek. Amcam bir sağa bir sol yaptı. Sağlam bir yağmur boşansa temizleyecek arabayı. Benim şansıma geçen sene e, Haziran'da Türkiye'ye gitmiştim. on yedi Haziran'da üç Temmuz'da dönerken arabanın önü fol sinekti. Ulm'e geldim. Yalnız geliyordum. Eve yaklaştığım zaman bir yağmur başladı arkadaşlar otobanda. Ama nasıl bir yağmur? Ben böyle bir yağmur görmedim. Otoban durdu. Arabalar gitmiyor. Dörtlerini yaktılar. Arabalar gitmiyor. O benim, ben de düşünüyordum bu arabayı nasıl temizleyeceğim diye. Eve bir geldim, bir indim. Arabanın önü tertemiz yağmurda. Bazen şans da böyle yardım edebiliyor. Ben sağ tarafa geçmem lazım. <clears throat> Bir kaynakçılık mı diyorlar buna? Hiç sevmem öyle kaynakçılık yapmayı ama neyse, burası gümrük kapısı değil. Neyse. Arkadaşımızın bir yol verdi. Evet, yağmur hızlandı arkadaşlar. Arkadaşlar yağmur hızlandı galiba. Ben o Waschanlage'ye, şeye, araba yıkama yerine gitmeyeceğim. O ön, önde, e, önde yapışan sinekler herhalde dönüşte bir elle yıkama yeri var. Orada kendim çıkarmaya çalışacağım ilaçla. Sabahtan beri bekledim bekledim. Yağmur dedim, hava bir açıyor bir kapıyor. Ne olacak olmayacak. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Hadi gideyim dedim. Bir ara güneş açtı. Güneş açtı ama tam giderken yağmur yağdı. Evet. Arkaya doğru da bakıyorum aynadan. Bizim o tarafta bayağı <clears throat> bulutlandı, karardı.
Bakalım oraya gidene kadar kararımı vereceğim arkadaşlar. Yağmur biraz daha hızlanırsa o otomatik yıkamadan vazgeçip, çünkü parayı sokağa atmış olacağım biliyorum. Az bir para da değil, on beş euro yıkıyorlar. Şimdi bu yağmurda on beş euro vermenin de bir anlamı yok. Hava güneşli olsa okey ama bu gidiş yolunda kapattılar. Buradan servis yolu verdiler. Umleitung. U yazıyor orada, Umleitung. Buradan bir dolaştırıyorlar. Aşağı yukarı üç dört aydan beri o yol kapalı. Daha şu anda kararsızım. Yıkamaya mı gideyim, alışverişe mi gideyim diye. Bakalım ilerideki üç dört kilometre yolumuz kaldı. Gösterecek. Elle yıkarsam biraz beni uğraştıracak. Gerçi ilacı var. İlacı sıkıyorum da. O ilaçla yumuşuyor, temizliyor en azından. Zaten yağmurda elle yıkadığınız zaman kurulamaya da gerek yok. Vallahi elle yıkayacağım gibi gözüküyor. Niyetlendim otomatiğe gireyim diye ama olmayacak gibi dostlar. Hadi bakalım. Sen de sola dön. Sen de sola dön. Ben de buradan geçeyim. Bayağı bir sıcak yaptığı bu hafta. Hafta iş günü sıcak yapıyor. Hafta sonu millet gezecek, havuzlara gidecek, mangal yapmaya gidecek, yağmur yağıyor. O da Allah'ın bir takdiri. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu soldaki de, e, tramvay yolunu yeni yaptılar. Baştan aşağı söktüler, kazdılar, toprak çakıl attılar. Burayları kamyonları getirip yeni döşediler. Bu yol da bayağı kapalıydı yani. Birkaç aydan beri. Yağmur durdu. Durmadan yine atıştırıyor.
Yine atıştırıyor. Birazdan ben arabayı yıkarım, daha fazla atıştırır. Bu sefer yolda giderken de çamur olur. Yıkamada yalan olur. Neyse, en azından beraber bir gezinti yapıyoruz sizle Stuttgart çevresinde. Tramvay geliyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dün bir video yaptım. O videodan sonra <clears throat> birkaç arkadaş abone olmuş. Çok teşekkür ederim kendilerine. Abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi <clears throat> aboneler bizi besliyor. Bize şevk veriyor, ilham veriyor. <clears throat> Biz daha güzel şeyler yapmak için çabalıyoruz. Abone olmayan arkadaşlara da buradan sesleniyorum. İnşallah abone olurlar. Güzel güzel videolarımızı, canlı yayınlarımızı seyrederler. Arabanın sadece ön camda ve ön tarafında var sinekler. Arabanın diğer tar- tarafları temiz. Ama ben yine sizle beraber bir yıkamaya girmek istemiştim. Ama yerler iyice ıslandı. Yağmur yağıyor. Bu yıkama yalan olacak arkadaşlar. Ben bunu galiba elimle kendim yıkayacağım. Daha ucuza mal edeceğim en azından. Hayır, hava güzel olsaydı, güneşli olsaydı. Yani güneş de olmasa, kuru olsaydı yine otomatiğe girecektim. İnşallah başka bir zaman. Ben buradan alışveriş yerine giriyorum. Bir Türk marketi var burada. Buradan birkaç bir şey alacağım arkadaşlar. Hafta sonunda ve önümüzdeki hafta işe giderken öğlenleri de götürüyorum o aldığım şeyleri. Vallahi burada yer yok. Ben en azından şu tarafa gireyim. Burada var yer. Burada var yer. Da teyzem girdi. Vallahi ben nereye gireyim? Ben de ben de şuraya geri geri girebilirim ya. İnsanlar haftalık alışverişini yapmaya gelmişler. Şuraya, şuraya bir yanaşalım. Yan tarafa. Biraz da dar burası ama gireceğiz artık.
İyice sağa yanaşayım da kapı çarpmasın. Bu alışveriş yerlerinde sorun bu kapı olayı. Lan diye arabayı vuruyorlar kapıya. Evet arkadaşlar, eee, araba yıkama için yola çıktık. Kısmet alışverişe gelmekmiş. Havaya bakıyorum, hava ya ben gidiyorum yağmur yağıyor, duruyorum. Hayret bir şey yok arkadaş. Ee, ben bunu, arkadaşlar ben bunu elle yıkayacağım. Yani değmez. Birkaç tane sinek için otomatik yıkamaya göre. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. E, kusura bakmayın size gösteremedim. E, çok güzel bir yıkama yeriydi orası. Yeniydi de. E, inşallah başka bir videoda iyi bir havada, kirli bir arabada bunu gerçekleştiririz. Herkese selam olsun. <clears throat> Bir hafta sonundan Stuttgart'tan hepinizi seviyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.